Gün içinde ben Merin'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Başka bir gün okuldayım. Onu düşündüm çok havalı. Baktı bana. Ben o beni gördü mü acaba? Başımı döndürdü. Başım ...başlanan şans oldular da... ...bir mucize en şanslısı... ...bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir kediyim, çok sakinim... ...geçiliğin onu düşünürüm. Çok küçüğüm, o olunca... ...canlandırır beni yıkırken. Oh, oh, oh. oh yo bilemezsin. Oh, oh, oh aşkım kabarıyor. Oh, oh, oh. Şans varsa, bir mucize en